Evet arkadaşlar. Asansör çekeceğim. Odunluk metro istasyonu. Bakın böyle. Gürsu Kestel tarafı. Bir dakika kalmış metroya. Çabuk olsa. Çok yavaş. Kapıyı kapatalım. Kapı kapanıyor. Yeşil etiketli. Ake. Bakın iki bin yirmi bir model. İniyoruz. Böyle. Bakın A bir. Kabin böyle. Kayıt iptal yok. Evet. Bugünkü videoda bu kadar. Seviyorum. Öptüm. Bay bay. Bakın böyle. Trende geliyor zaten. Evet. Bugünkü videoda bu kadar. Seviyorum. Öptüm ve bay bay.